Genç bir delikanlı hastaneden ağlayarak çıktı. Doktor demişti ki, maalesef altı ay ömrün kaldı. Yapacak bir şey yok. Annesi bunu duyunca yıkıldı. Ama pes etmedi. Her gece kalkıp iki rekat hacet namazı kıldı. Sonra oğlunun iyileşmesi için şu duayı üç yüz on üç defa okudu. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tam altı ay boyunca hiç aksatmadı. Altıncı ayda tekrar hastaneye gittiler. Tahliller tertemiz çıktı. Doktor şaşkın. Böyle bir şey tıpta görülmedi. Resmen mucize. O delikanlı bugün evli, iki çocuğu var, her cuma camide Kur'an okuyor.